Erdoğan dün akşam saatlerinde dövizin muhtemel getirisine Türk lirası varlıklarda kalarak ulaşabilmesini sağlayacak yeni bir aracın devreye alınacağı T L özendirme paketi açıklamasında bulundu. Dolar kuru dün akşam on sekiz seviyesinin üzerine yükseliş gerçekleştirdi ve ardından on bir seviyesine kadar geriledi. Hükümet, düzenleyicilerin tüm ayrıntıları mevzuattan önce tamamlaması gerektiğinden kripto tasarısının büyük olasılıkla erteleneceğini ve öngörülebilir bir gelecekte tartışılacağını ifade etti. Bitcoin güne yaklaşık iki bin dolarlık bir yükseliş ile başladı. A B D Başkanı Joe Biden ve Senatör Joe Manchin, Manchin'in onay vermeyeceğini söylediği ekonomik programa ilişkin bir görüşme gerçekleştirilmesi paket konusunda umutları arttırdı. Haftanın ikinci işlem gününe S and P beş yüz endeksi yukarı yönlü hareketlilik ile başladı. İngiltere'de son dönemde Kovid on dokuz vakalarının hızla artmasının ardından getirilen kısıtlamalardan etkilenen işletme sahipleri hükümetten acil mali destek talep ediyor. Sterlin haftanın ikinci işlem gününe hafif yukarı yönlü hareketlilik ile başladı.